Ardından İbn Teymiye diğer bir sebebe geçiyor. Bu da onuncu sebep. Diyor ki bazen de bir delil gelir, sonra o delilden daha kuvvetli görülen bir delil zikredilir. Kur'an'da ya da sünnette. Kur'an'ın zahirinin o delilden daha kuvvetli olduğuna inanılır. Veyahut da o hadisin delaletinin, yani ifade ettiği mananın çok kuvvetli olmadığına inanılır. Neticesinde de ihtilaf doğar. Burada alimler bir hadis veyahut da bir ayet birbiriyle çeliştiği durumda dört yol izlemişler. Bir cumhurun izlediği yöntem var, bir de Hanefilerin izlediği yöntem var. Cumhur diyor ki eğer iki ayet ya da iki hadis ya da ayet veyahut da hadis birbiriyle çelişir gibi durumdaysa, burası da önemli bir husus. Alimler şunu özellikle belirtmişler. Aslı itibariyle ayet ve hadis ya da hadis veyahut da hadis birbiriyle çelişmez hakikatte. Ancak insanların ya da alimlerin hadislere bakışı anlayışlarından ötürü çelişir gibi gözükür. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından birbiriyle çelişir iki şeyin çıkması söz konusu değildir. Çünkü sözleri vahiydir. Bundan ötürü çelişki aslen bize yansır boyuttaki olan kısmıyla ilgili. Yoksa hakikatte çelişki olması anlamı değil. Veyahut da bu durum söz konusu değil. Ancak böyle bir şey olduğunda ne yapılması gerektiğiyle ilgili dört tane yöntem var. Birincisi, ya ikisi cem edilecek. İki hadisin manası aslında birbiriyle çelişir vaziyette değil de birbiriyle cem edilebilir vaziyette zikredilecek. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diyor ki sizden biriniz dua etmeye başladığında yalnızca kendisi için, namazda olan kimseyle ilgili söylüyor, yalnızca kendisi için değil cemaat için de dua etsin. Ancak kendisinin fiillerine baktığımızda kendisinin ferdi olarak namazda dua ettiğini görüyoruz. İşte Allah'ım beni kabir azabından koru, cehennem azabından koru diye dua ettiğini görüyoruz. Bu ikisi arasında bir çelişki veyahut da bir aykırılık var mı? Peygamber bir cihetine diyor ki böyle yapmayın. Sonra da kendisi öyle yapıyor. Deniyor ki burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aslında mutlak anlamda haram kılma şekliyle bunu yapmadı. Burada Müslümanın kardeşini düşünmesi anlamında yaptı. İkincisi duanın kabullüğünün kuvvetli olması anlamında söyledi. Çünkü Peygamber diyor ki duaların en makbulü kişinin kardeşi lehine yaptığı, gaybında yaptığı duadır. Bu cihetiyle yaptı ve burada kasıt onun caiz olmadığı değildir. Caiz olduğunu göstermek için de kendisi de yaptı. İkisinin arasını bu şekliyle buluyorlar. Eğer iki hadisin arası bu şekliyle bulunabiliyorsa o takdirde cem edilir. Eğer cem edilme imkanı yoksa, iki hadisin bir arada kabul edilme ihtimali yoksa o takdirde nesh, nesh olduğunu kabul edilir. Bir tarafın diğerini neshettiği. Buna da örnek olarak şey hadisine örnek vermiştik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin deve etinin yenmeyen, yenmesi durumunda veyahut da deve eti yediği zamanda abdest alması durumuyla almadığı durumunu. Alimlerden bir grup demişti ki aldığı durum, abdest aldığı durum almadığını nesheder vaziyettedir. Çünkü daha sonradan olay gelmiştir. Bir grup da diğerinin neshettiğini söylemişti. Eğer ikisini cem etme ihtimali yoksa nesh ettiği iddiasında bulunur. Üçüncüsü tercih edilir. Yani cem edemiyoruz. Nesh olduğunu da söyleyemiyoruz. Çünkü nesh olduğunu söyleyebilmek için, yani diğer hükmün kaldırıldığını söylemek için tarih bilmek lazım. Bunu da söyleyemiyoruz. O zaman tercih edilir. İki görüşten birisi tercih edilir. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den iki, iki rivayet geliyor. Birisinde sizden ki, kim avret mahalline dokunursa o abdest alsın diye söylüyor. Birisinde ise ondan dolayı abdest almasın diye söylüyor. Bir grup alim cem etmişler. Demişler ki burada kasıt şu: kim şehvetli dokunursa abdest alsın, şehvetsiz dokunursa abdest almasın. Ya da kim bir örtü üzerinden dokunursa abdest almasın, örtü üzerinden dokunmazsa abdest alsın. Kimisi böyle cem ediyor.
Kimisi diyor ki yok nesh olunmuştur. E, abdest almamaya dair hadisler daha sonradan gelmiştir. Böyle bir iddiada bulunuyor. Kimisi diyor ki tercih edelim. İkisini de yapamadık. Bir grup diyor ki abdesti bozmayacağına dair hadis daha tercihe şayandır. Bir grup diyor ki bozacağına dair hadis daha tercihe şayandır. İki tarafta üç aslında merhaleye geçirmiş oldu. Yani ya cem ettiler, ya nesh olduğunu söylediler ya da tercih ettiler. Bu üç metottan birisini sergiliyorlar. Dördüncüsü ise bu üçünü de yapamıyorlarsa tevakkuf ediyorlar. Yani bu o konuda o hadislere dayalı bir şey söylemiyorlar. Veyahut da o hadislerin manasına dayalı bir hüküm çıkartmıyorlar. Bundan ötürü de alimlerin tevakkuf ettiği meseleler var. Diyorlar ki bu konuda hadisler ne cem edilebiliyor, ne nesh edilebiliyor, ne de tercih edilebiliyor. O yüzden tevakkuf ediyoruz. Mesela bununla ilgili meşhur imamlardan birisi Ahmet bin Hanbel. kırk kadar meselede tevakkuf ediyor. Hatta bununla ilgili kitap yazılıyor. Ahmet bin Hanbel'in tevakkuf ettiği, yani herhangi bir şey söylemeyip ben bu konuda tevakkuf ediyorum. Üçü de bana zahir olmadı. Yani ne cem edebiliyorum, ne nesh edebiliyorum, ne de tercihte bulunabiliyorum. Halbuki Ahmet bin Hanbel bunları içimizde yapmaya en elverişli kişi. Ancak illa bir neticeye bağlamak durumunda değil. Yani bizler bir şey biliyoruz veyahut da bir şeylerden hüküm çıkartabiliyoruz ya da anlayabiliyoruz diye illa onu neticeye bağlamak durumunda değiliz. Çünkü neticeye bağlamak delilsiz bir şekilde ya da emin olmadan eşittir bizim başlarda aldığımız Allah adına bir hükme imza atmak demek ki eğer burada biz emin değilsek ve emin olmadığımız şeyde böyle de olur diye diyorsak Allah'ın diniyle ilgili, o takdirde biz kendimiz Allah'ın dininde cesur davranmış ve Allah adına konuşmuş oluruz. İmamlar bu durumun önemini bildiği için tevakkuf ediyorlar. Biz de bize göre bu üçü de zahir olmadığından ötürü biz bu konuda susmayı tercih ediyoruz diye söylüyorlar. Diyor ki İbn Teymiye, imamlar böyle durumlar olduğunda hangisinin daha kuvvetli olduğu ilgili, zahirinin, Kur'an'ın zahiri mi daha kuvvetli, tercih edilecek delil mi daha kuvvetli, arada nesh mi var yoksa arada tercih mi var, hangisi daha kuvvetli, burada problem yaşıyor. Örnek olarak İbn Teymiye meşhur bir hadisi zikrediyor, Müslim'de geçen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem normalde aslı itibariyle şehadetlerle ilgili bir konuda hüküm verileceği zaman iki şahit olmasını talep ediyor ki ayette de وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ, İki erkeklerinizden iki kimse şahit olsun diye söylüyor. Eğer iki kimse şahit olacak durumda değilse, iki erkek şahit olacak durumda değilse, bir erkek varsa o takdirde bir erkek iki de kadın olsun diye söylüyor. Ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in rivayetinde diyor ki eğer bir erkek iki kadın yoksa, sadece bir şahit varsa o takdirde o kişi şahit olsun, iddia sahibi de yemin etsin ve şahitlik geçerli olsun. Yani şikayetçi taraf böyle olduğuna dair de yemin ederse o zaman biz ona göre hükmedebiliriz. Hanefi alimleri ve Maliki imamları diyorlar ki bu hadis Kur'an'ın zahirine aykırı. O yüzden de biz bu hadisle amel edemeyiz. Neden Kur'an'ın zahirine aykırı? Çünkü Allah Azze ve Celle ayette dedi ki ya iki erkek olsun ya da bir erkek varsa yanında iki kadın şahit olsun. Bize bir erkek varsa diğeri de yemin etsin diye bir şey söylemedi ayet. O yüzden de ayetin zahiri neyse ona sarılarak deriz ki yemin durumunda, yani bir kişinin ve yeminin olduğu durumda şahitlik geçerli değildir. Çünkü Kur'an'ın zahiri bu duruma aykırıdır. Ancak İmam Şafii özellikle Risale kitabında Diyor ki burada aslında Kur'an'ın zahirine aykırı bir durum yoktur. Kur'an'ın zikretmediği bir husus vardır. Sünnet de onu zikretmiştir. Kur'an'ın zikretmediği bir hususu zikretmiştir. Bu tabi burada Hanefiler şunu söylemiyorlar veyahut da Malikler şunu söylemiyorlar. Böyle bir şey yoksa o hüküm iptal edilir, onunla ilgili hüküm verilmez anlamında söylemiyorlar. Hüküm verilmesiyle ilgili bazen hiç şahit olmasa bile hüküm verilebiliyor. Yani kadı kendi bilgisine dayalı olarak bile hüküm verebilir. Burada bu hadisle amel edilebilirlik yanını konuşuyorlar. Yoksa böyle bir durum olursa onları hüküm vermeden kendi evlerine göndersin, geri olanlara hüküm vermeden mahkemeyi bitirsin, sonlandırsın anlamında değil. İmam Şafii diyor ki burada aslında Kur'an'la sünnetin çeliştiği bir durum yok. Her ne kadar bir grup alim böyle olduğuna inansa bile. Çünkü burada Kur'an'ın zikretmediği bir hüküm var. Böyle bir durum olmadığında, yani iki erkek yok, iki kadın bir erkek yok. Sadece bir erkek var, bir de iddiacı var. İddia sahibi var. O da yemin etmesi durumu var. Bu aslında Kur'an'ın zikretmediği yeni bir durum. Bu ikisine çelişir durumlar değil. Ancak bir grup alim çelişir gördüğü için dediler ki hüküm böyle sabit olmaz. Bir grup alim çelişir görmediği için dediler ki hüküm böyle sabit olabilir. Yani aslında bu yöntemlerden, dört yöntemden birine gitti. Bir grup cem etti. Bir grup nesh iddiasında, yani olamaz iddiasında bulundu ya da tercihte bulundu. Halbuki iki tarafta delille amel etti. Yani bu, bu şekilde amel ediyor olması Hanefilerin veyahut da Maliklerin eşittir bir delilleri yok. Delille amel etmediler anlamında değil. Ya da Şafilerin ve Hanbelilerin bu şekilde amel etmesi, onlar Kur'an'ı bırakıp daha düşük mertebede olan bir şeyle amel ettiler anlamında